Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kediler için evdeki tehlikeler nelerdir? Bunu işlemeye çalışacağız. Yani evimizi kediye uygun hale nasıl getirmemiz gerekir? Bu tehlikeyi nasıl bertaraf etmemiz gerekir ve bu tehlikeler nelerdir? Bunları hep beraber görmeye çalışacağız. Başlıklar halinde başlayabiliriz. Aslında bu söyleyeceklerim kedi eve gelmeden önce yapılsa daha güzel olur. Ama diyelim ki kediyi de sahiplendiniz. Şunu unutmamanız gerekir ki kediler gerçekten çok meraklı canlılardır. Hatta artık evin yeni sahibi onlar diyebilirsiniz. Sizden daha çok evi tanırlar. En ufak bir yere bile girebilirler. Hiç ummadığınız yerlerden çıkabilirler. Kafalarının geçtiği yerden vücutları da muhakkak geçer. E, bu nedenle bir takım önlemler almak gerekir. Ev kazasına uğramamaları için e, ve bir takım istenmeyen sonuçların oluşmaması için bunları evinizde yapmanız gerekir. O zaman birinci sırayla başlayalım. Birinci olarak düşmelerini engellememiz lazım. Yani yüksekten düşmeyi engellememiz lazım. Kediler belli bir miktara kadar yüksekten aşağıya indiklerinde çok sıkıntı olmaz ama e, eviniz belki ikinci katta bir, bir nebze kurtarabilir. Ama eviniz üç katlı, dört katlı, beş katlıysa, hatta ilginç bir bilgi vereyim. Çok yüksekten düştüklerinde belli zaman sonra paraşüt görevi de görüyormuş. E, yani daha e, rahat iniş yapıyorlarmış ama yine de tabii ki hiçbir şekilde riske atmamamız gerekir. E, sakat kalmalarını istemiyorsak, ölmelerini istemiyorsak yüksekten düşerek evde önlemler almamız gerekir. Peki ne yapmamız gerekir? Camlara ya da balkonlara kapalı bir ortam, yani kedi teli, kedi teli kullanarak kapatmamız gerekir. Sineklik tek başına yetmiyor arkadaşlar. Yani benim sineklikten geçtikleri oldu. Yırtıyorlar ya da e, sürgülü sineklikse onun kenarlarına uyuyorlar, alttan geçiyorlar, üstten geçiyorlar. Bir şekilde bir çaresini buluyorlar sineklikle alakalı. Hiçbir şey yapmama gibi bir lüksünüz de yok. Benim kedim akıllıdır düşmez demeyin. Bir kere düşmez, iki kere düşmez. Ondan sonra bir tane kuş görür dışarıda. Aniden ona atlar, hop diye aşağıya Allah korusun düşer. Ondan sonra da veterinerlere koşuyor, koştururuz. E, bu nedenle bu konuda baştan tedbir almanızda fayda var. Muhakkak tedbir alın diyorum. Cam kenarlarına ya da işte balkonlara ne yapmamız gerekiyor? Düşmelerini engelleyebilecek bir kedi teli çekmemiz gerekiyor.
İkinci olarak da ne demiştik? Kediler meraklı canlılar dedik değil mi? En başta bunu söyledik. Kimyasallar, evdeki kimyasallar. Bunları kapalı tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani, e, basit bir şey gibi düşünmeyin. Bir deterjan olsun, bir şey olsun. Bunların üzerlerini kapatın. Çünkü bunların içerisinde toksik olan bazı maddeler var ki bunları kedi, e, normalde koklayarak genellikle vazgeçer, yemez ama e, yavru kediler özellikle bu konularda daha tecrübesizdir, bilmeyebilirler ve tadına bakayım diyebilirler. Evdeki temizlik malzemeleri, mesela çamaşır deterjanı, çamaşır suyu, e, bazen ne olur ilaçlar olabilir, naftalin olabilir, boya, tiner olabilir, böcek ilaçları olabilir evlerde, işte fare zehri gibi bir takım şeyler. E, aynı zamanda sizin kedinize de zarar verecektir. Hatta, e, bazı bitkiler bile arkadaşlar, e, kedilere zarar verebilir. Zambak gibi mesela. Toksik etkiye sahiptir. Yani zehirler kediyi bunları yediklerinde. E, bu tarz bitkileri öncesinde de araştırarak alırsanız daha iyi olur. E, kediler ba-, zaman zaman çünkü bitkileri de tırtıklarlar, yerler. E, bunlara karşı da önlem almanızda fayda var. E, ne yapmanız gerekir peki? E, kimyasalları kapalı tutun. Yani ağzını açık bırakmayın. Ki, e, daha sonra üzücü olaylar yaşanmasın. Üçüncü olarak, gerçi bu konuda ne kadar ne yapabilirsiniz orasını bilemiyorum ama eğer ki evinizde kedi varsa, hele ki yavruysa, bazen büyüklerde bile sorun oluyor. Çok daha dikkatli yürümeniz gerekir. Çünkü bazen bir yere kıvrılmış uyuyor olabilirler. Bu da nedir? Üzerlerine basmamanız gerekir. Üzerlerine basmamanız için hatta bazen çıngıraklı, e, şey bile alıyorlar. Yani kediyi kaybediyorlar gerçi genelde onun için alıyorlar ama, e, tasmayı. E, yine de, e, kedili olan evde yürürken bile dikkat etmeniz gerekebilir. Yerlerde üzerine basarsanız da belki istenmeyen sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bazen üzerine bile oturulan, oturduğunuz zamanlarda olabilir. Dördüncü olarak arkadaşlar ocaklar konusu var. Yani ocakları açık bırakırsanız eğer kedinizin kuyruğunun ya da bir takım yerlerinin tutuşma ihtimali de oluşabilir. Nadir de olsa buna da dikkat etmenizde fayda var. Ee, tabii ne yapmak gerekiyor? Bir tek dikkatli olmak gerekiyor. Normalde ısıya karşı kediler hassastır. Gitmezler oranın çok fazla üzerine ama kuyruklarının yanma ihtimalleri de olduğu zamanlar olabilir. Çünkü orayı çok fazla kontrol edemiyorlar. Zaman zaman ocakların üzerine çıkıyorlar. Peki bu konuda ne gibi önlemler alabiliriz? Kedinizin tezgahın üzerine çıkmasına izin vermemeye çalışın. Yani E, kesin kes izin vermeyin de, diyemiyorum çünkü bakmadığınız zamanlarda onlar yine yukarıya çıkmaya kalkarlar ama kediler eğer tezgaha çıkıyorsa sert tepkiler verin. Yani aşırı derecede kızın ki oraya çıkmalarının yanlış olduğunu görsünler. Belli zaman sonra o huylarından da vazgeçerler. Beşinci olarak elektrik kabloları. Elektrik kablolarına dikkat etmemiz lazım. Elektrik kablolarını da çünkü zaman zaman özellikle yavru kediler tırtıklarlar. Yani dişleriyle falan ısırırlar ve is-, yine elektrik çarpması gibi istenmeyen bir takım sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bununla alakalı da mümkün olduğunca elektrik kablosunu kedinin oynayamayacağı şekilde ayarlayın. Yani ne yapın? Sabitleyin bir yere. Yani bir tarafı böyle hareket etmesin, oynamasın. Yani kediler çünkü biliyorsunuz top gibi, topaç gibi şeylerle oynamayı çok severler. Bir yerinden vurdu mu, hareket etti mi onun daha çok hoşuna gider. Ama siz böyle yere mesela bantlayabilirsiniz, sabitleyebilirsiniz onu. E, ya da duvara sabitlersiniz sert bir şeyle, e, sıkı bir şeyle çıkmayacak şekilde. O zaman ne yapar? E, kedi kabloyla oynayamaz. E, ve de zaten sıkılır ondan sonra da bunun oynanmayacak bir şey olduğunu anlar. Av gibi görmez yani onu. Altıncı sıramızda da girmesini istemeyeceğimiz yerlerin kapağını kapatma. Yani bu nedir? Klozet kapağı olabilir mesela. Orada kedi içerisine girip düşme ihtimali var. Klozet kapaklarını kapalı tutmanızda fayda var. Onun haricinde oradan su içmeye kalkabilir ki hiç de hoş olmaz, güzel olmaz. O yüzden kedi olan evde özellikle klozet kapaklarını kapalı tutun. Yedinci olarak arkadaşlar delici, kesici ve yapışkan ürünler. Bunlardan kedinizi mümkün olduğunca uzak tutun. Nedir bunlar? İşte çivi olur, tornavida olur, bıçak olur, dikiş kutusu olur, işte, e, yapışkan piritler olur. Bunları kediler ısırabilirler, bir taraflarına batırabilirler, e, ya da işte yapışkan ürünü bir yerine yapıştırabilirler. Bu benim başıma geldi. Benim, e, gümüş olan kedim daha öncesinde burnuna yapışkan yapışmış. Daha sonra da üzerine bir şey yapışmış. Bir burnu kopuyor zannettik işin açıkçası. İlk başta anlayamadık bu ne dedik. Yani burnu zannettik, böyle hafif de kıvrılmış, bir türlü çıkartamıyoruz, şey yapamıyoruz. Veterinere götürdük. En sonunda o baktı, mavi ışık denen bir ışık var, oradan baktı. Baktığında işte orada bir maddenin yapıştığını ve bunun yapışkana bulaştığını, e, söyledi bize. Kendisi çıkarttı. Çok şükür çok sıkıntı olmadan orası yara oldu. Daha sonra iyileşti. Çok sıkıntı yaşamadan atlattık ama her zaman böyle şanslı da olmayabiliriz. Bu nedenle, e, bu tarz şeylerden uzak tutmakta fayda var. E, Yani bu malzemeleri yutabilirler. İstenmeyen sonuçlarla e, karşılaşırsınız. Bunun haricinde ip mesela çok değişik bir şeydir. İpi yerler zaman zaman, yemeye kalkarlar. İpleri ortalıkta bir şekilde bırakmayın. Bu da iç organlarına zarar verir eğer yutarlarsa. Ee, ya da öğürtmelerine neden olur. Bunlara dikkat edelim. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bunların haricinde de tabii ki evde dikkat etmeniz gereken bir takım şeyler olabilir. Mesela poşetler, poşetleri bazen kediler yiyebilirler. Dediğim gibi en başta da meraklı canlılar. O yüzden mümkün olduğunca evimizi kediye hazır hale getirmeliyiz. E, belli bir zaman sonra zaten kendiniz de göreceksiniz ki bu ev benim değilmiş, kedininmiş diyeceksiniz. Artık evi iyice sahiplenecekler çünkü. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla kalın.